Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda mühimme derslerimiz devam ediyor. Yeni bir seri olarak arkadaşlar dördüncü vesikayı okuyacağız. Bu ilk dört vesikada arkadaşlar aynı defterden aldım bunu. Ee, açıklamada arkadaşlar defterin arşiv kodu var. Oradaki deftere ulaşabilirsiniz. yüz yetmiş beş yanılmıyorsam görüntüsü vardı arkadaşlar. Şimdi hemen Bismillah diyerek arkadaşlar bu vesikamızı okuyacağız. Konumuz şu arkadaşlar. Bir tane cemaat, yani artık aşiret gibi düşünebilirsiniz. Aşiret daha doğrusu bir yerden bir yere izinsiz taşınıyor. Yani koca kalabalık bir sülale şehir değiştiriyor ve bu arkadaşlar o dönemlerde istenmeyen bir durum. Şimdi Bismillah diyerek bu mühimmeyi okuyacağız. Yukarıda arkadaşlar üstte Beylerbeyisi Kethüdasına arkadaşlar. Beylerbeyisi Kethüdasına verildi diyor. Tarihte fi yirmi sekiz Safer sene dokuz yüz seksen iki, yani bin beş yüz yetmiş dört ikinci. Selim'in arkadaşlar. Namı diğer Sarı Selim döneminde, artık Sarı Selim'in son dönemi, artık son aylarında kaleme alınmış bir arşiv vesikası. Şu ne oluyordu arkadaşlar? Yani bu vesika hüküm divandan çıkmış, Beylerbeyi'nin kethüdasına verilmiş arkadaşlar. Bu emir ulaştırılsın diye. Ne zaman? yirmi sekiz Safer dokuz yüz seksen iki Hicri tarih, tarihinde. Evet. Van Beylerbeyisi'ne hüküm ki, Van Beylerbeyisi'ne hüküm ki Saruhan Bey'in tahtı eyaletinde, tahtı eyaletinde kendiye tabi, yani kendisine tabi aşiretinden Halidi nam cemaat, Halidi cemaatin adı e, Halidi'ymiş arkadaşlar. Halide aşireti diyebilirsiniz. Yukarı canibe, yukarı canibe, daha yukarı taraflara gittikleri, gittikleri istima olunman duyulmuş, yani artık göçmüşler. Serhadden olan, yani serhadde e, olan, serhadde artık e, Serhat hudutta olan yani sultanlar ile haberleşip, evet haberleşip cemaati mezbureyi, hemze gibi yazıyor ama yi diye okuyoruz. Mezbureyi arkadaşlar talep edip, yani geri çağırıp geri kadimi yani eski vatanlarına getirtip getirtip temekkün ettirmeyesin. Yani temekkün ettirmeyesin, şimdiki yerinde temekkün ettirmeyesin, eski yerlerine geri gelsinler diyor. Emir edip, evet emir edip buyurdum ki vusul bulduk da, yani bu emrim sana vasıl olduğunda vusul bulduk da öte canibin, öte canibin serhaddinde hakim olan, hakim olan ile arkadaşlar bu hususu müşavere, yani istişare arkadaşlar, müşavere idüp göresin zikir olunan taife e, ya da tayfa da bu şekilde yazılıyor. Hemze normalde gelir burada, şurada hemze gelir ama y de yazılabiliyor arkadaşlar. Taife ol canibin reayasından olmayıp kadimi yani o eski Saruhan eyaletinden olup, Saruhan yani ta Manisa, Manisa'dan tut kalk arkadaşlar Van'a git, o taraflara git. İlginç. bin beş yüz yetmiş dört yıllarda evet eyaletinden olup bu zamana dek hukuku rusumların, evet yani o vergilerin, hukuku rusumların bu canibe yani bu taraflara eda ede gelmişler iken, eda ede gelmişler iken, yani bu tarafta vergilerini ödüyorlarmış. Celayı vatan, bu da e, vatan değiştirmek, toprak değiştirmek, bir yerden bir yere göç etmek. Bu cela ifadesi genelde e, Celali isyanları hengamında, yani oradaki kargaşalıktan dolayı arkadaşlar ne yapmışlar? Daha sakin yerlere gitmeyi tercih etmişler. E, o şekilde biliyorum. Celali vatan edüp varup öte canip toprağında, evet toprağında tavattun etmişler ise, evet orayı mesken edinmişler ise, vatan edinmişler ise, ol makule, eğer bu canibe red olmak lazım iken, evet sulhu salaha, sulh ve salah yazıyor, tamlamalı okuyoruz. Sulhu salaha mugayir kabul etmeyi, evet, sulhu salaha mugayir kabul etmeyi sebep nedir? Sebep nedir? Bu hususa mukayyet olup, yani neden arkadaşlar e, sulhu salah dışında onu e, sulhu salahı kıracak bir harekette bulun, bulunuyorlar diyor. Bu hususa mukayyet olup mezkurları, evet, mezkurları geri, yani geri esbab ve emvali ve ehlü iyalleriyle sulhu salah muktezasınca, evet, muktezasınca geri kadimi yerlerine gönderesin. Sen dahi, sen dahi gereği gibi bu bapta, evet, bu bapta mukayyet olup tarafeynde, yani iki taraf arasında münakit, sözleşilen, münakit olan ahdu emana mugayir bir ferde, yani bir şahsa, bir ferde burası iş ettirmeyip, evet, iş ettirmeyip ol canipten bu tarafa gelmek isteyenlere ruhsat vermeyesin. Evet. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. Yani o dönemde demek e, bu tür böyle şeyler yaşanıyormuş ve yasaklanmış. Anladığımız kadarıyla böyle e, sülale halinde bir yerden bir yere artık taşınmak yasaklanmış. E, aşiret Saruhan'dan Van tarafına ne yapmış? Göçmüş ve tekrar eski yerlerine gelinmeleri istenmiş arkadaşlar. bin beş yüz yetmişli yıllarda, bu yetmiş dört senesinde yazılmış. Tabi bu göç hemen e, aylar süren bir göç olsa gerek arkadaşlar. O yıllar için söylüyorum. Dersimiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Dördüncü dersimizde bir mühimme dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah istifadeli oluyordur arkadaşlar. Lütfen derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm arkadaşlar.